Ben Tropi akar. Dur bakayım Ben Tropi'nin nesi var. Ama ben hep izliyorum bu adamı ya. Ben hep yeni eskilerden bakayım. Bak hep kıpkırmızı görüyor musun? Okyanusta yetmiş altı gün. İlgimi çeker.
Teknelerini tasarlamayı ve inşa etmeyi öğrenmiş.
Son kendi editlerini izle. Ben editör değilim gibi.
Issız okyanusun ortasında yamalı salıyla yapayalnız sürüklenen Steven, kurtarılmayı beklediği yetmiş altıncı gününde artık kendinden geçmek üzereydi.
Ben, ben anlamam o işlerden ya.
Midesine günlerdir tek lokma girmemiş, iki gün önce de suyu
Aynı ben amına koyayım ya. Benden bahsediyor gibi ben yorumladım. Destek vermek isterseniz şuraya şuraya.
elli iki yılında doğan Steven Callahan, çocukluğundan beri denize ve teknelere büyük
Oğlum bir I B A N vermediğin kalmış lan. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir de I B A N ver tam olsun. Böyle mi oluyor yani? Ben Tropi yakışmadı bak, kaç yaşında adamsın bir de.
elli iki yılında doğan Steven Callahan, çocukluğundan beri denize ve teknelere büyük ilgi duyuyordu.
Yakıştıramadım.
Daha küçük yaşlarda yelkenli teknelerin dünyasını keşfetmiş, on iki yaşına geldiğinde bir gün Atlantik Okyanusu'nu tek başına yelkenle geçme hayalleri kurmaya başlamıştı.
Normal abone nasıl olunuyor? Normal aboneyi bir anlatsanıza Ayora Prazo'ya. Prezervatif.
Ve hayalleri sadece hayal olarak kalmayacaktı. Gençlik yıllarında bu tutkusunu gerçeğe dönüştürmek için henüz yirmi yaşında kendi küçük teknelerini tasarlamayı ve inşa etmeyi öğrenmişti.
Oha!
Bir yandan psikoloji
Ben yirmi yaşında pipinin nerede olduğunu yeni öğrendiydim amına koyayım. Adamlar ne kadar hayal, bak adamlarda para var ya. Şey hayal kurabiliyorlar. Bunlar bilir kişi amına koyayım.
bölümünü bitirmiş. Bir yandan da tasarım becerileri ve denizcilik bilgilerini geliştirmeye devam etmişti ki tüm bunları yaparken de kendini okyanus şartlarına hazırlamak amacıyla yarışlara ve uzun seyir tecrübelerine katılmıştı. Böylece kendini kanıtlayan genç adam hayallerini gerçekleştirmek için tüm donanımlara sahip hale gelmişti. Ve nihayet yirmi dokuz yaşına bastığında Napolyon Solo adını verdiği altı buçuk metrelik bir yelkenli inşa etmiş, ardından ilk kez tek başına büyük bir yolculuğa çıkarak şahsi rekorunu
Oğlum bunu nasıl kendi inşa etmiş lan? Vay amına koyayım ya. Maşallah ya. Bunlar var ya, yabancılar kafaları çalışıyor ya. Benden duymuş olmayın. Her siki bunlar hep icat ediyor. Çünkü adamlar baba yenilik arıyorlar. Zengin de oluyorlar, yenilik arıyorlar. Bak Steve Jobs babadan zengin. Babadan zengin. Babası iki bin beş yüz dolar yatırım yapıyor. iki bin beş yüz dolar kaç para amına koyayım?
Babam bana iki bin beş yüz dolar ver desem tokat atar bana. Tokat atar. Senin gibi evladın der. Ha. yirmi lira belki cepten çıkar çıkmaz. Adam yelkenli yapıyor baba.
kırmak istemişti. Atlas Okyanusu onu bekliyordu ve Steven bu mücadeleye gözünü
Bedirhancığım teşekkür ediyorum. Bediran. Arada kaynadı kral hakkını, evet. Elon Musk. Babası zengin amına koyayım. Milyarder. Milyoner de olabilir.
kırpmadan dalmıştı. Hedefi koca okyanusu kendi yaptığı yelkenlisiyle
Oğlum buradan mı geliyor? Amına koyayım, altıma sıçtım ya.
tek başına geçmekti. Steven ömründe ilk kez adım attığı bu zorlu sınavda bin dokuz yüz seksen bir yılında Napolyon solosuyla Atlantik'i doğudan batıya tek başına geçmeyi başarmıştı. Newport'tan başladığı yolculuğunda Bermuda'ya ulaşmış, oradan da İngiltere'ye geçerek bu klasik ama altı bin kilometreden uzun olan Atlantik geçişini tamamlamıştı. Aslında Steven'ın bu geçişi çok zorlu ve uzun bir denemeydi, evet, ama asıl amacı hem kendisini hem de teknesini test etmekti. Çünkü bu rota nispeten daha kolay bir rota gibiydi ve onun ikinci hedefi çok daha zorlu, bol fırtına rotaları olan doğudan batıya geçişti. Önce İngiltere'de
Allah çarpsın var ya, hayatımdaki en büyük eee, merak ettiğim şeylerden biri. Bir okyanus görmek istiyorum. Şöyle. Şöyle bir okyanus görmek istiyorum amına koyayım. Çok seviyorum. Çok kasvetli geliyor böyle yirmi metrelik dalgalar falan. Bir kruz gemisinde seyahat edip şunları görmek istiyorum böyle Atlantik'te falan.
çok daha zorlu, bol fırtına rotaları olan doğudan batıya geçişti. Önce İngiltere'de iyice dinlenmiş ve yakında orada yapılacak olan Mini Transat altı elli yarışlarına katılmaya karar vermişti. E tekneyi uzun yolda test etmişken bir de yarışlara niye sokmayayım diye düşünmüştü. Lakin geçen aylar ve kötü seyreden hava koşulları nedeniyle yarışa katılmaktan vazgeçmişti. Gerçi keşke vazgeçmeseydi. Çünkü deniz ona o kötü hava koşuluyla yarışlara katılmasa da çok daha kötü bir sınav hazırlıyordu. bin dokuz yüz seksen iki yılının başlarında teknesiyle
Bedirhancığım. Bedirhancığım lokmayı yutaydım da öyle ataydın canım. Teşekkür ediyorum da öldürmeye mi çalışıyorsun bize? Kingo. Teşekkür ediyorum. Chat niye kıpkırmızı lan? Şu nicklerin rengini değişin ya. Bedirhancığım çok teşekkür ediyorum balım. Bir tanesin, aşksın, hayatsın.
tekrar denize açılmıştı. Hedefi buraya geldiği rotanın tam tersi olacak şekilde Avrupa'dan Amerika'ya, Kanarya Adaları'ndan yola çıkıp yani Atlantik'i bu kez doğudan batıya geçerek Karayiplere, Antigua'ya ulaşmaktı. E artık tecrübeli bir denizciydi ve okyanusun gücünü, teknesinin neler yapabileceğini biliyordu. Daha doğrusu bildiğini sanıyordu. Çünkü deniz öyle ezberlenebilecek, tahmin edilebilecek bir şey değildi.
bin dokuz yüz seksen iki yılının Şubat ayı başlarında Steve Atlantik'te yapayalnız ilerliyordu. Kanarya Adaları'ndan yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen ikide yola çıkmış, teknesi Napolyon Solo ile okyanusta yaklaşık bir hafta kadar sorunsuz şekilde ilerlemişti.
Şu an çok iyi.
İlk günler sakin geçmiş, görece güzel havada yol almıştı. Ancak ben bu hikayeyi anlattığıma göre elbette her şey çok güzel gidemezdi. Öyle ki yedinci gün civarında hava bir anda bozmaya başlamıştı. Ufukta kararan bulutlar ve sertleşen rüzgar bir fırtınanın yaklaştığını haber veriyordu. Steve daha önce de fırtınalar atlatmıştı. Bu yüzden de başlangıçta çok endişelenmemiş
Teknede bir kere tuvalete girmiştim. Teknede tuvaletler daha küçükmüş. Elim yanlışlıkla şeye girdiydi amına koyayım. O deliğe girdiydi. Yemin, yemin ediyorum hayatımda o kadar... Ben yemek yerken ne konuşuyorum ya?
ve teknesini olabildiğince güvene almaya çalışmıştı. Gece bastırdığında dalgalar büyümüş, rüzgar ise uğulduyordu. Tek başına seyahatin en zor yanlarından birisi de buydu işte. Her şeyi tek başına yaptığınız için haliyle
Hangi deliğe ne demek? Amına koydum pisliği ya. Oğlum o dip delik var ya, teknelerin tuvaleti çok küçükmüş. Göt deliği, bak ağzımda nimet var. Şöyle konuşma ya. Lan ne onu mu anladınız amına kodumun pislikleri ya? Ne pisliksiniz ya? Teknenin kubara girdi, kubara. Allah Allah, göt deliği mi? Lan ne pislik insansınız, ne fesatsınız amına koyayım ya.
yoruluyordunuz ve böyle fırtınalı ve tehlikeli bir hava olsa dahi uyku ihtiyacınız baskın geliyordu. Hal böyleyken de yorgun düşen Steve dalgaların arasında kendi tasarlayıp kendi inşa ettiği teknesine güvenmek zorunda kalmış ve kısa bir uyku molası için kamarasına çekilmişti. Ancak gece yarısına doğru tıngır mıngır ilerlerken aniden korkunç bir çarpma sesi onu yatağından fırlamak zorunda bırakmıştı. Sanki dev bir kaya ya da deniz canavarı teknesine çarpmış gibiydi. İşin aslı büyük olasılıkla bir balina ya da dev bir köpek balığı fırtınanın karanlığında Napolyon Solo'ya çarpmıştı. Ama öyle ya da böyle. Steve yatağından fırladığında kendini bir anda beline doğru yükselen bir suyun içinde bulmuştu. Teknesinin gövdesinde koca bir delik açılmış, okyanusun suyu büyük bir basınçla içeri dolmaya başlamıştı. Dalgaların her vuruşunda tekne biraz daha su alıyor, çocukluk hayaliyle inşa ettiği bu küçük yat artık bir batağa dönüşüyordu. Neyse ki şoku atlatıp soğukkanlı davranmaya çalışarak hemen hayatta kalma içgüdüsüyle harekete geçmiş, ağır ağır batan teknesinin içinde hızla küçük can kurtaran salana ulaşmaya çalışmıştı. Salı bulduğunda hemen suya atmış ve otomatik şişme özelliği olan sal kullanılabilir hale gelmişti. Teknenin güvertesinde çırpınan dalgaların ortasında bir an durup ne yapacağını düşünmeye çalışıyordu.
Salı sik.
Yanına alması gereken en önemli malzemeleri düşünerek ya da ne bulursam kârdır fikriyle aranmaya koyulacaktı ki yine bir sorun vardı. Yelkenli çok hızlı şekilde batıyordu ve malzemeler de haliyle suyun altında kalan kamarasındaydı. Düşünmeye şansı yoktu.
Manyak herif, bu adam bunları nereden biliyor demiş. Otomatik şişme özelliği var dedi ya salın. Ondan dedim salı siksin diye.
Derin bir soluk aldıktan sonra su dolan kameraya daldı.
Yoksa bildiğim bir şey yok.
Karanlık ve buz gibi suların içinde el yordamıyla hayatta kalmasına yardımcı olacak ne varsa toplamaya çalışmıştı. İlk hedefi acil durum çantasıydı. Sonra eliyle yoklayarak zıpkınını bulmuş ve birkaç şişe tatlı su almayı başarmıştı. Lakin nefesi hızla tükeniyordu. Son enerjisini üzerine kapanan kameranın kapısını açmak için kullanmış ve müthiş adrenalin yüklü bedeniyle şişme bota atlayabilmişti. Gecenin zifiri karanlığında, fırtınanın ortasında Napolyon Solo'yu son kez bir silüet halinde görmüştü. Steven artık küçücük şişme salıyla uçsuz bucaksız okyanusta yapayalnız.
Ya beyinsizsin zaten. Kayıkla okyanusu açılınır mı babali?
beş Şubat günü sabaha karşı ilk ışıklar ufuktan sökülürken fırtına da yavaş yavaş dinmeye yüz tutmuştu. Steven güneş doğarken etrafına baktığında hiçbir kara parçası gözükmediğini fark etmişti. Her yöne uzanan uçsuz bucaksız Atlantik Okyanusu'nun üzerinde küçücük can salıyla baş başaydı.
Oo. İşin rengi değişti.
İlk birkaç gün batmadan önce tekneden yanına alabildiği yiyecek ve suyla idare etmişti. Küçük erzak paketi ve birkaç su şişesi ona başlangıçta bir nebze olsun destek sağlayacaktı. Ancak bu kaynaklar çok azdı ve hızla tükeneceği de kesindi. Etrafı suyla çevrili olsa da tahmin ettiğiniz üzere içecek bir damla su bulmak en zor meseleydi. Neyse ki yanında getirdiği üç adet damıtma aleti vardı.
Oo, ananın amı sende ya. Oğlum adamın yanından fotoğrafını çekmişler amına koyayım. Bu nasıl hayatta kalma videosu amına?
Bu aletler deniz suyunu güneşin ısısıyla buharlaştırıp tuzundan arındırarak yoğunlaşan suyu içme suyu olarak topluyordu. Lakin o elindeki bu cihazların nasıl kullanıldığını bilmiyordu ve ne kadar denese de ilk günlerinde başarılı olamamıştı. Böylece geriye tek bir seçenek kalıyordu ki o da aletlerden birini feda edip içini açmaktı. Steven damıtıcıyı parçalayarak çalışma mantığını öğrenmiş ve sabırla damla damla arınan suyun onun içebileceği kadar birikmesini beklemişti. Güneşli günlerde bile bu damıtıcılar en fazla yarım şişe su arındırabilirken havanın kapalı olduğu lakin yağmurun da yağmadığı vakitlerde geçireceği günler tam bir kabus olacaktı.
Bodur kaleci.
Artık tekneden alabildiği su tükenmişti. İnsan vücudunun günlük tüketmesi gereken en az su miktarı beş yüz mililitre iken müthiş zorlu bir ortamda Steven onu bile bulamıyordu. Ürettiği sudan daha az tüketerek gelecek
Teşekkür ediyorum lan. Oğlum ben su tüketmiyorum. Red Bull içiyorum amına koyayım. Sıkıntı olur mu? Vefat mı benim bura?
zorlu günler adına stok yapmaya çalışıyordu. Lakin onu kimin ne zaman görüp bulacağını bilmediği, kurtarılıp kurtarılamayacağını tahmin edemediği için yavaşça karamsar bir eşiğe doğru sürükleniyordu.
Bir su içek ya. Dur bir su içeyim, bir su içeyim.
Yine ilk günlerde elindeki birkaç erzakla idare ettiyse de erzak bitince okyanus onun tek gıda kaynağı haline gelmişti. Yanında bulunan küçük zıpkın ise hayatta kalma mücadelesindeki en değerli araçlardan biri olacaktı.
Fakat dalgalı okyanusta küçük bir botun üzerinde balık avlamak haliyle hiç de kolay değildi. Attı, çekti ama bir türlü vuramadı. Zaten ilk günlerde balıklar yanaşmıyordu da. Hal böyleyken de tam on üç gün süren başarısız av girişimi iyice can sıkmaya başlamıştı. Ama onun zıpkındaki alıştırmaları, balıkların da bota yanaşması derken on üç günün sonunda nihayet ilk balığını avlamayı başarmıştı. Günler sonra midesine damıtılmış su dışında bir şeye girebilmişti. Ve sonraki günler bu konuda daha da iyi olacaktı. Zıpkında ustalaşmaya başlamış ve yemek sıkıntısı nispeten ortadan kalkar gibi olmuştu. Ama sürekli çiğ balık tüketişi elbette onun için yeterli besin demek değildi. Günler ve haftalar ilerledikçe vücudu zayıflamaya ve hızla kilo vermeye başlamıştı. Üstelik tek sorun bu da değildi. Yiyecek arayışlarında sürekli güneşe ve tuzlu suya maruz kaldığı için derisi tahriş olmaya ve vücudunda da yaralar oluşmaya başlamıştı. Üstelik daha kötüsü yine tuzlu suda olduğu için her seferinde bu yaralar tekrar tuzlu suya temas ediyor, tam anlamıyla yarasına her seferinde tuz basılmış oluyordu. Açlık, susuzluk, yorgunluk derken üstüne bir de bitmek bilmeyen sızılar gelmişti.
Ne direniyorsun? Öl amına koyayım ya.
Günlüğünde yazdığına göre tuz, güneş ve balık kanı. Vücudum yavaş yavaş kaynayan bir yaraya dönüşmüş diyecekti. Fiziki olarak müthiş tahrip olurken psikolojik olarak da soğukkanlılığı geride bırakmıştı.
Şu hayatı şu kadar sevmeyin ya.
Okyanusun ortasında, bağırsanız sesinizin duyulmadığı, ölseniz kimsenin bedeninizi bulamayacağı bir ortamda soğukkanlılık zaten pek çalışabilecek bir özellik değildi. Steven ufukta gemiler ve tekneler de görmüştü. Belki hiçbir şey görmeseydi mental olarak daha sağlam olabilirdi. Çünkü o gördüğü gemiler onun umutlarını tekrar yeşertmiş ama aksi gibi hiçbirinin onu görmemesi Steven'ı daha da büyük bir depresyona sokmuştu. İnsan zihni garip işte. Tüm kararlılığımız beklentiler üzerine kuruluyor ve bu beklentiler karşılanmadığında daha da dibe batıyoruz. Ki onda da öyle olmuştu. Saydığına göre hepsi gerçekse, yani beyni ona bir oyun oynamadıysa ufukta göreceği dokuz tekneye işaret fişekleriyle sinyal gönderecek, fenerler sallayacak ama kendini fark ettiremeyecekti. Ve
Önemli bir mevzu. E abi eve kocaman çiyan girdi amına koyayım. Ne yapacağım ben? Elim ayağım titriyor. Kayboldu. Bir de yardım edin ne olur, yalnız yaşıyorum. Öyle ya. Taşın evden taşın, çiyan yaşasın. Başka ev tut kendine. Evi dışarı at. Çiyanı dışarı at. Çiyanı bul. Dışarı at. Biz sana yardımcı olacağız kardeşim. Çiyan var. Bir tane evde. Ara kardeşim. Ya da kapını kitle yat. Kapının altına da şey yap. Ee, havlu sar. Ama o evde o. Hmm, sıkıntı. Küçükken böyle küçük solucanlar var ya. Onlar kulağa kaçıyor dediler bana. Ben uyuyamadıydım iki gün. Seni o kadar iyi anlıyorum ki. George Bush.
yüz on ikiyi de arama. yüz on ikiyi aramasın. O sebepten aranmaz yüz on iki. Hmm, dur bakayım. Süpürgeyi aç bul onu. Ne alakası var? Süpürge annesi mi çiğ anlamına koyayım? Süpürgeye niye gelsin? Süpürge olmaz. Başka bir başka bir seçenek olması lazım. Ee, polisi arama. Ya otur bekle. Önüne iki tane şey yap amına koyayım. Ekmek kır önüne. O, o şey yapacak sana, tamam mı? Karınca çiftliği mi çağır? Bilmiyorum kanka. Ara bul, ortaya bir şey attı kayboldu amına koyayım ya. Evde çiyan ne arıyor oğlum ya? Kardeşim şu ya benim üstüme başıma bir bak ya. Sence ben bu soruya cevap verir miyim ya? Oğlum benim ayakkabım üç bin dolar. Sence ben bu soruya cevap verir miyim? Çiyan sesi yap ağzından.
Sonunda bu durum onu belli ki kimse beni görmeyecek ve burada öleceğim noktasına getirmişti. Sabah uyanıyor, damıtıcıları kontrol ediyor, eriyen kaslarını hareketlendirmek için bir şeyler yapmaya uğraşıyor, balık avlamayı deneyip şanslı gününde ise açlığını dindiriyor ve muazzam bir hiçliğin ortasında akıl sağlığını ayakta tutmaya çalışıyordu.
Adam arada yüz yüz atıyor, eyvallah. Böyle yap tamam, yayın bitene kadar. Ben on beş saat yapacağım yayın.
Elindeki iki damıtıcıdan biri bozulmuş ve kalan son aletle en büyük ihtiyacı olan su için daha da zor şartlarda sınanmaya başlanmıştı. Ve pek tabii okyanus onu sadece açlık ve susuzlukla sınamıyordu. Tropikal sularda yalnız bir bot, etrafında dolaşan balıklarla birlikte elbette bölgedeki köpek balıklarının da dikkatini çekiyordu.
Oo.
Nitekim bazı günler salının etrafında karanlık sırtlı gölgeler görmeye başlamış, hatta bir gece eğer yeni halüsinasyon değilse köpek balığı olduğunu düşündüğü şiddetli bir darbeyle uyanmıştı. Neyse ki tek ısırıkla plastik salı parçalayabilecek hayvan sadece uyarı darbesi vurmakla yetinmişti.
Oo.
Ama risk her zaman vardı. Çünkü açık denizde bizimkinin avladığı balıkların denize saçılan kanları bir kilometre öteden koku alabilen vahşi yırtıcıları kendine doğru çekiyordu.
Oo.
Ama dedim ya, deniz tahmin edilebilir bir ortama sahip değildi. Öyle ki bu vahşi canlıların ortasında korktuğu başına kendi yüzünden gelmişti. Yine zıpkınıyla denediği bir balık avı sırasında avladığı balığı bota çekmeye çalışırken canavliyle çırpınan balığı zapt edememiş ve zıpkının ucuyla botunu delmişti. Ve bu okyanusun ortasında onun durumundayken belki de başına gelebilecek en kötü şeylerden biriydi. Bot hızla sönmeye başlamış ve Steven panik içinde ne yapacağını düşünmeye koyulmuştu.
Öl amına koyayım artık ya. Sikeceğim ananı götünden, yeter artık.
Acil durum kitinin
Hiçbir işin yolunda gitmiyor. Siktir git sigortalı bir işe gir. Bu ne amına koyayım ya. Gerçekten berbat şartlar altında yaşıyorsun kral. Yeter ya.
içinde bot için bir
Ha, zıpkını düşüyor, yaşıyor. Lavuğun tekne deliniyor, yama yapıyor. Ya ne çok seviyorsun şu hayatı ya.
Pompa vardı ama o ne kadar hava basarsa bassın pompaladığı hava büyük yarıktan çıkmaya devam ediyordu. Yine acil durum kitinin içinde bot için bulunan yamaları yapıştırmaya çalışmış ama deliğin büyüklüğü onları da faydasız kılmıştı.
Anan da öyle diyordu.
İçi birkaç bölmeli olan bot tek bölmesi yırtıldığı için tamamen
That's what she said'in Türkçesini bulmaya çalıştım. Galiba bu şey e, Türkçe meali budur da That's what she said'in karşılığı. De, o kız da öyle derdi. Türkçe'de herhalde. Var mı başka bir? Abi YouTube'dan çiyan azdırıcı ses açıp geldiği yerde yakalayıp atsın onu. Çocuk doğru konuşuyor da muhtemelen çiyanı yedi o amına koyayım. Anlayana.
batmıyordu ama yırtık olan taraf aşağı çökerek hem dengesizliğe neden oluyor hem de büyük dalgalarda içeri su alma riskini arttırıyordu. Ve böyle devam ederse bu haftalarca dayanıp dakikalar içinde ölmesi demek oluyordu. Saatlerce uğraştıysa da bir çare bulamamıştı. Fiziksel olarak zaten tükenmişken zihni de mantıklı düşünmesine, tecrübelerini kullanmasına izin vermiyordu.
Bence de.
Ama geçen saatler içinde neyse ki beyninde bir ampul yanmıştı.
Bence de en doğrusu olur.
Yama tutmayan deliği biraz daha büyütmeye karar vermişti. Sonra o deliğe kitte bulunan bir mantar tıpayı sokuşturmuş ve etrafını diğer aletlerin yardımıyla sıkıca bağlamıştı. Deliğin hava kaçırmaması yeterliydi ki pompayla yaptığı diğer denemede harika olmasa da başarılı olduğunu görmüştü.
Oğlum ben kaçırıyorum ya.
Delik
Olayı kaçırıyorum. Delik diyor, pompa diyor. Büyük delik diyor. Ve odaklanamıyorum ben Tropi. Şunu bir sansür at ya.
çok az hava kaçırsa da artık saniyeler içinde sönmek yerine saatler içinde sönecekti. Bu da onu hayatta tutmaya yeterdi.
Bana bir iletişim.
Yani Sal şimdilik batmaktan kurtulmuştu.
Kardeşimi ekleyin kızlar.
Lakin hayat kurtarıcısı olarak gördüğü zıpkını yine başına dert açmıştı.
Götüne sok.
Haftalardır denizin ortasındaydı ve bakımsız kalan alet haliyle yıpranmıştı ki batma tehlikesinden birkaç gün sonra zıpkının ucu kırılarak bir balıkla birlikte derin sulara doğru giderek kaybolmuştu. O tamir etmeye çalıştıysa da bu sefer de tetik sistemini bozmuş ve şimdi de alette atış yapamaz hale gelmişti.
Bak alet diyor ya.
altmış gündür okyanusun ortasında yapayalnız direnmeye çalışırken hiçbir şey işini kolaylaştırmıyor, sanki her şey ölmesini istiyordu. Yılmaya, yıkılmaya engel olacak çok az dermanı kalmıştı. Neyse ki
Bir dakika dur. Şu fotoğrafa bir bakmam gerekiyor ama. Normalde şunu hiçbir yayın yapmam. Ama şu fotoğrafa bakmak istiyorum.
Bir saniye. Gerçekten çok merak ettim amına koyayım. Önemli yani. Chat'i ilgilendiren bir konu bu. yediden yetmiş herkes. Bir de zaten şeyimiz bizim. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Bizim konu başlığımız bu zaten. Şu an konuştuğumuz konuya dahil olduğu için. Uuu. Bu ne lan amına koyayım? Oğlum bu nereden girdi amına koyayım? Senin yan evde Eldiren mi yaşıyor lan senin yan evde? Bu nereden girmiş olabilir ki eve? Oğlum korkuyorum ben evime böyle bir şey girerse ben. Terk ederim evi ya. Amına koyayım bıçaklı kavgaya girerim ama şu şu olay başka olay ya. Ne ya? Vallahi yemin ediyorum ki senin şakan olduğunu görmedim. Allah çarpsın ki ben kendim içimden geçtiği için dedim. Vallahi billahi. Biraz yarrağı andırıyor zaten. Allah çarpsın ki ben şakayı görmedim. Şakayı yaptığını görmedim. Görsün. Ama ben şaka çalıyorum sizden ya. Yalan konuşmayacağım.
Hayatta olma
Chat'te bazen çok komik şeyler yazıyorsunuz. Bakıyorum yani. Aa, portalın videoya bakar mısın? Bakalım. Bunu bir dahaki yayın izleyelim. Bunu izleyeyim kaçayım ben.
içgüdüsü
Bugün yeter de dokuz saat. Oğlum bugün dokuz saat yayın yaptık amına koyayım. Ama bugün çok yayın yaptım.
insanı çok yaratıcı ve dayanıklı olmaya itiyordu.
Bunu bitirelim gideyim ben.
Hayatta kalma kitinin içinden çıkan çakının sapını sökmüş ve zıpkının ucuna bağlamıştı.
Tamam canım.
Artık çengelli olmayan ve atış da yapamayan ama yine de kullanabileceği bir zıpkını vardı. Geçen günlerde kasları yardımıyla mızrağa dönüşen zıpkınını balıklara saplamayı başardıysa da bıçağın herhangi bir çengeli olmadığı için hayvan çırpındığı yahut Steven mızrağı geri çektiği an avları kaçıyordu. En uzun açlıklarından birisini çekeceği vakitlerde o zaman başlamıştı. Bir hafta boyunca bitkin düşe
Senin yatakta çıyan var olsam uyuyamayacağım. Oğlum benim yatağım yok ki amına koyayım. Ev sahibi yatakları getirmedi. Ev eşyalı getirmesi lazım normalde. Ben koltukta yatıyorum. Sen yalan konuşuyorsun kardeşim.
düşe balık yakalamaya çalıştıysa da başarılı olamamıştı. yetmiş üç yetmiş dördüncü gününde bozulan ve artık işlevini yerine getiremeyen son su damıtıcısı ise cabasıydı. Kalan yarım litre temiz su ile ne kadar dayanabileceğini bilmiyordu. İki buçuk aydır tek başına okyanustaydı ve bitkin düşmüş, her tarafı yara bere içinde olan bu adam artık ölüme razı gelerek sonunda çaba göstermeyi bırakmıştı.
Profesyonel bir denizci olarak ne kadar ayakta durmaya çalışırsa çalışsın, ne kadar çabalarsa çabalasın her şey geri tepmişti. Sonuna bir adımlık mesafedeydi. Issız okyanusun ortasında yamalı salıyla yapayalnız sürüklenen Steven, kurtarılmayı beklediği yetmiş altıncı gününde artık kendinden geçmek üzereydi.
Öl amına koyayım, öl ya. Ay sikeceğim ya.
Midesine günlerdir tek lokma girmemiş, iki gün önce de suyu tükenmişti. O gece artık gerçek mi yoksa hayal mi olduğunu anlayamadığı ışıklar görmeye başlamıştı. Tabii o an bilmese de gördüğü ışıklardan bazıları yıldız yahut halüsinasyon değil, Maria Galante adası sakinlerinin evlerinin ışıklarıydı. Sabah olduğunda balık tutmak için adadan ayrılan yerliler, ada açıklarında kırmızımsı bir sal gördüklerinde onun yetmiş altı gündür yaşam savaşı veren Steven'ın salı olduğunu bilmiyorlardı elbette.
Oo. Oo.
Gitgide yaklaşan motorun sesini duyan Steven son gayretiyle doğrulabilmişti. yetmiş altıncı günün sabahında, yani yirmi bir Nisan bin dokuz yüz seksen iki tarihinde çağlar kadar uzun gelen bir bekleyişin sonunda artık bir yardım eli uzanmıştı.
Götü kalktı bunun.
Maria Galante adasının kıyılarına yakın bölgede onu bulan üç yerel balıkçı hemen Steven ve botunu teknelerine yüklemişlerdi. Dilinden
Bunlar var ya bir de sikmiştir Steven amına koyayım. Oo, Steven keyif. Neşe amına koyayım. Ya hayat lan bu Steven. Oh.
Adasının kıyılarına yakın bölgede onu bulan üç yerel balıkçı hemen Steven ve botunu teknelerine yüklemişlerdi. Dilinden anlamıyor, ne dediğini bilmiyor olsalar da adamın halinden neler yaşadığını tahmin edebilmişlerdi. Haftalar, aylar sonra bir insana temas etmişti ve bu o her şeyden vazgeçtiği anda yaşanmıştı.
Tamam kral ya. <laughs> Tamam da gidiyoruz.
Karaya çıkar çıkmaz hastaneye kaldırılacaktı.
Kovuluyorum ya resmen.
Vücut ağırlığının üçte birini kaybetmiş, seksen kilodan neredeyse elli kiloya düşmüştü.
Oğlum Yakup T V'ye benzemiyor mu ya? Bilmiyorum ama bir açıdan benziyor yani. Yakup T V'de değilse başka birine benziyor. Dondaşak birine benziyor.
Ağır, kapanmayan yaraları ve güneş yanıkları vardı. Hastanede yapılan ilk müdahalenin ardından altı hafta kadar tedavisi devam edecek ve yatmaya, yaşadıklarını idrak etmeye çalışarak günlerini geçen haftalardan neler yaptığını düşünerek geçirecekti. Doğru düzgün adım bile atamıyor, sürekli kabuslar görüyordu. Psikolojisi geri döndürülemez şekilde hasar almış olsa da bedeni de kendine ancak altı ay ile bir yıl civarında gelecekti. Ailesi, arkadaşları, o anki sevgilisi, gelecekteki karısı, herkes öldüğünü düşünüyordu ama o bir şekilde kurtulmuştu. Sonraki yaşamında bu tarz badireler atlatan çoğu insan gibi pek tabii yazarlığa soyunacak ve New York Times'ın en çok satanlar listesine girmeyi başaracak olan Denizde Kayıp yetmiş altı Gün kitabını yazacaktı. Ayrıca tabii ki belgesellere konu olmuş ve ünü hız kazanmıştı. Ama kariyerinin en önemli noktalarından biri çoğumuzun bildiği Pi'nin Yaşamı filmine danışmanlık yapışıydı. Zaten izleyenler elbet çıkarımlar yapmıştır ama Steven'ın hikayesi böyleydi işte.
Oo.
Evlenmiş, mucitliğe soyunup deniz aletleri üzerine icatlar çıkartıp patentler almış, konferanslar vermişti.
Ne oluyor oğlum?
Sonrasında lösemiye yakalanmış ama merak etmeyin, onu da yenmeyi başarmıştı.
Adam oğlum adamsın lan.
Şimdilerde ise lösemi kampanyaları için elçilik yapıyor ve hayatta kalmanın ne demek olduğunu insanlara birinci ağızdan anlatıyor.
Maşallah.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Hoşuma gitti Bentropi. Vallahi billahi on numara. Bu adamı ben çok seviyorum ya. Keşke hep video yapsa. Çok kaliteli yapıyor adam. Çok kaliteli. Çok kral adam. Çok babacan adam ya. Adamın tipine baksana. Baba gibi adam ya.
Eğer öyleyse bu kanaldaki
Sesi falan da çok iyi. Sesi falan da çok iyi yani. Çok kaliteli. Süper adam ya. Oğlum lan. Ben gidiyorum amına koyayım.